Bütün gece neredeydin?
Düşündüm.
Ha, neyi düşündün?
Herkes nerede?
Hepsini gönderdim.
Neden?
Sana hayatının fırsatını vermek için. Otursana. Vedat abi, bizi yalnız bırakır mısın? Vedat abi lütfen. Her şeyi sana bırakacağım. Şirketi, evi, babamdan kalan ne varsa hepsini sana bırakacağım. Karşılığında tek bir isteğim var senden.
Neymiş? Söyle bakalım.
Elif'i istiyorum. Elif'in velayetini bana ver. Her şey senin olsun. Ee, bir şey söylemeyecek misiniz?
Aklımdan o kadar çok şey geçiyor ki. Nereden başlayacağımı bilmiyorum. Nedeni ne? Neden şimdiye dek hiç görmediğiniz bir çocuk için her şeyden vazgeçiyorsunuz?
İyi bir baba olduğunuzu düşünmüyorum.
Öyle mi? Ben de sizin neredeyse tam iyi bir insan olduğunuzu düşünmeye başlamıştım. Beni tanımadan siz benim karşıma geçip nasıl hakaret edersiniz?
Ben sizi çok iyi tanıyorum. Kardeşimi en yakın arkadaşıyla aldatacak kadar adi bir insansınız.
Lütfen laflarınıza dikkat edin. Biz Canan'la Pınar kaybolduktan sonra yakınlaştık.
Gerçekten buna inanmamı mı bekliyorsunuz? Lütfen komik olmayın.
Peki ya siz? Para için kızımdan vazgeçebileceğime nasıl inandınız?
Bence acele karar vermeyin. Biraz düşünün. Herkes için en iyisi bu.
Ne oldu, ne konuştunuz? Leyla kızım cevap versene.
Elif'in velayetini istedim.
Ne? Anlamadım, şaka mı yapıyorsun?
Neden bu kadar şaşırdın?
E çünkü Kürşat'ı ben de senin kadar iyi tanıyorum. Kızından asla vazgeçmeyecektir.
Karşılığında her şeyi ona bırakmayı teklif ettim.
Ne? Delirdin mi kızım sen? Bunu nasıl söylersin?
Delirdim Vedat abi. Evet delirdim. İnan bana yaşadıklarımı yaşasan sen de delirirdin. Ben her gece kabus görmekten sıkıldım. Anlıyor musun? Kızımı özlemekten. Oynadığımız bu saçma sapan oyundan. Leyla Kerimoğlu olmaktan. Hepsinden sıkıldım. Tek istediğim kızıma kavuşmak.
Çok yanlış yapmışsın Leyla. Böyle yaparak ellerine büyük bir koz vermişsin. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.